Merhaba, ben Gamze. ANDA markasının kurucusuyum. Böyle deyince de e, bir heyecanlı oldu. Ama aslında tam olarak bu yolculuğa çıkmamın sebebi de bu heyecan. Sıfırdan bir işletme kurmanın, bir marka yaratmanın, her detayıyla birebir ilgilenmenin, bir çocuk gibi onun büyüdüğünü ve ilerlediğini görmenin heyecanı. Peki bu fikir nasıl ortaya çıktı? Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce kendi nişanım için hediyelik ararken o tatlı mı tatlı Instagram vitrinlerinin arasında kayboldu. Bir yandan bu ürünleri yapmanın ne kadar keyifli olabileceğini düşündüm. Bir yandan ürün hazırlama videolarını adeta terapi gibi izledim. İnsan sevdiği işi yapmalı derler ya hani. İşte ben de bugün yaklaşık bir yıl kadar sonra karşınızdayım. Bu videoyu neden çekmek istedim? Aslında bu logonun emek emek editlenen reels'ların, özenle hazırlanan ürünlerin arkasında hevesle bekleyen, kanlı canlı bir insan olduğunu görmenizi istedim. Küçük işletmem gerçekten çok küçük olduğu için müşteri memnuniyeti mesajlarım ya da güveninizi sağlayabileceğim sizden gelenler videolarım yok belki ama özenle hazırladığım ürünlerim, heyecan ve hayallerim var. Umarım beni tanıdığınıza memnun olmuşsunuzdur. Her özel anınızda yanınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.